Ülkemizin en batı kısmında farklı bir dünya, hiç kirletilmemiş bir deniz ve muhteşem bir doğanın olduğunu söylesek, biliyorum deyip yanlış tahminlerde bulunanlar çok olacaktır. Kırklareli'nin Demirköy ilçesinde bulunan Beğendik Köyü, hiç alışık olmadığınız bir tatil yaşatacak sizlere. Bulgaristan sınırında bulunan köy, insanı büyüleyecek kadar temiz bir denize sahip. Denizin çok kalabalık olmaması sizleri çok şaşırtacak. Günümüze bozulmadan, kirletilmeden kalmasını, denizin çok fazla bilindik bir yer olmadığının göstergesi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin kuzeydoğu ucu olan Beğendik köyümüz. Karşı tarafımızda Bulgaristan sınırı ve Fener'deki Türk bayrağı ve karşı taraftaki Bulgar bayrağını görebiliyoruz. Burası Türkiye'nin kuzeybatı ucu. Geçen de seyretmişseniz Türkiye'nin kuzeydoğu ucu olan Sarp sınır kapısındaydık. Türkiye ile Gürcistan arasında. Karadeniz gezimizin son durağı olan Sarp sınır kapısındayız. Sarp sınır kapısı buradan sonra artık Gürcistan'a geçiyor. Gürcistan'a Batum gezisi de yapmayı planlıyorduk ama yetkililerden öğrendiğimiz kadarıyla pandemi dolayısıyla e, aşı yeterli değil. Aşıyı Gürcistan tarafı kabul etmiyor. Ondan dolayı da test yaptırmanız gerekir. Testte bir sorun yok aslında. Test yaptırabiliriz ama herhangi bir şey olduğu zaman karşı tarafta karantinaya alınabiliyoruz. Eğer karşı tarafta karantinaya aldığımız zaman bir on üç on dört gün orada beklemek durumunda kalacağım. Onu istemediğim için artık Batum, Gürcistan gezisini daha detaylı olarak ileriki zamanlara bırakıyorum. Şimdilik Sarp sınır kapısı ve çevresindeki görüntülerle devam ediyoruz. İnşallah sesim bu fışırtıdan, bu dalgadan güzel duyulabiliyordur.
Doğuya gittik. Kuzeydoğuya, Türkiye'nin en uç noktasına. Bugün de Türkiye'nin kuzeybatıdaki Karadeniz'in son uç noktasındayız. Şimdi size e, daha fazla ilerlememize izin vermiyor. Burası askeri bölge. Yani sınır var çünkü. Buradan size şimdi fenerimizi, son fenerimizi ve karşı taraftaki Bulgar köyünü göstereyim. Arada sadece bir nehir var, ırmak var. O ırmak Türkiye ile Bulgaristan sınırını temsil ediyor. Türkiye'nin kuzeybatı kısmında Karadeniz'in Türkiye'nin son noktasından selamlar.
Bugün Türkiye'nin batıdaki Karadeniz kıyısının son noktasındayız. Türkiye Bulgaristan sınırı oluşturan Mutludere, Bulgarcası Rezve Deresi'nin Karadeniz'e döküldüğü yerdeyiz. Istranca Dağları'nın Türkiye kesimindeki uzantısı olan Mahya Tepesi'nden doğan deresi ile Koçadere ve birçok küçük akarsuyun birleşmesinden doğar. Mutludere ağzında bulunan sınır, Bulgaristan ve Türkiye arasında toprak anlaşmazlığına yol açtı. Ancak durum altı Mayıs bin dokuz yüz doksan iki tarihinde iki ülke arasında yapılan anlaşmaya göre Bulgaristan'ın Rezova Körfezi'nden birkaç kilometre toprak ve Türkiye'nin kıta sahanlığından su alanı almalarıyla çözüme kavuşturulmuştur. Beğendik köyünde öyle uzun tatiller yapamazsınız. Çünkü köyde ve deniz kenarında konaklama tesisi bulunmamaktadır. Fakat bir hafta sonu aracınızla gidip bir gün kalabilirsiniz. O bir günde inanın ruhunuz baştan aşağı yenilenecek.
Karasoğan'ın kanalını takip ettiğim Oğuz Adam'ın dediği gibi. Doğuya gittim, doğudaki illeri yendim. Batıya gittim, batıdaki illeri de takip etmiyorsunuz.